Kaş kaldırma ameliyatında temel olarak kaşların uç kısmının 1/3 dış kısmının yukarı doğru alınması olarak tarif edebiliriz. Kaş kaldırma ameliyatlarında da temel olarak iki farklı yöntem kullanılabilir. Endoskopik yöntem ve klasik yöntem olmak üzere. Kaş kaldırma ameliyatlarında çoğunlukla endoskopik yöntemi tercih ediyorum. Çünkü hem ameliyatın uygulanabilirliği açısından hem de iyileşme döneminin daha hızlı olması nedeniyle özellikle kaş kaldırma ameliyatlarında endoskopik yöntem bence tercih edilmelidir ve benim pratiğimde de birinci sırada yer alır. Özellikle yaptığım tüm ameliyatlarda olduğu gibi kaş kaldırma ameliyatlarında da natürel netice ön planda benim isteklerim arasında yer alır. Kaşların pozisyonunu sanki uzaylıymış gibi şu şekilde yukarıya doğru dikecek ameliyatlar yapmayı açıkçası hiç tercih etmiyorum ve hiç sevmiyorum. Kaşın aşağı doğru düşmüş olan porsiyonlu kısmını yukarı doğru almak insana erkek olsun bayan olsun daha dinlenmiş, daha dinç, daha canlı bir ifade katar. Bu ameliyatta <clears throat> kaş kaldırma ameliyatında sadece kaşın uç kısmını kaldırmaktansa aynı zamanda alt ve üst göz kapaklarımızın birleşim noktalarına minimalde olsa müdahale etmeyi çok seviyorum ve tercih ediyorum. Çünkü özellikle alt ve üst göz kapağımızın birleşim noktası eğer bu şekilde durur ise bu bize biraz daha yorgun, biraz daha cansız bir ifade verir. Bu birleşim noktasındaki aksın çok hafif yukarı doğru olmasını daha çok tercih ediyorum. Hem dinlenmiş dinç ifade hem daha canlı ifadenin yanı sıra estetik açıdan da çok güzel duracağı için özellikle kaş kaldırma ameliyatında kaş bölgesine dokunurken aynı zamanda bu bölgeyi de çok hafif yukarı doğru transfer etmek natürellik sınırları içerisinde bence ameliyatın estetik kalitesini ve neticesini çok çok üst düzeye alır ve artırır. Bu ameliyatı genel anesteziyle yapıyoruz ve hastane ortamında ameliyathane koşullarında gerçekleştiriyoruz. Ortalama olarak ameliyat süresi 1 saattir ve ameliyattan sonra hasta aynı gün bile taburcu olabilir. Ameliyat yine saçlı deri içerisinden yapıldığı için hastalarda izle ilgili herhangi bir sorun yaşanmaz. Bu ameliyattan sonra özellikle alın bölgesine ve kaş bölgesine flaster bandaj yapmak gerekir. O bölgedeki ödemin ve şişliklerin daha çabuk iyileşebilmesi için. Bunu ortalama olarak 3 gün sonra alıyoruz ve 3 gün sonra hastalar günlük sosyal yaşantılarına veya iş yaşantılarına hadi diyelim en kötü olasılık 5 gün sonra dönebilecek kadar iyileşmiş olurlar. Her halükarda kaş kaldırmanın en net faydası sizin daha canlı, daha dinlenmiş, daha genç bir görüntüye sahip olmanız olacaktır.